İzmir'de hızlı 10-15 defa 5'in üstünde oluyor yani.
Aynen. Hı? Arkadaşlara soralım. Arkadaşlar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz sağ olun.
Nasıl oldu bir anlatır mısınız?
Nasıl oldu? Evdeydik. PlayStation oynuyorduk. Çok sıkıntılıydı. Bir anda böyle telefona falan mesaj bildirim geldi. Sonra koltuğun falan sallandığını hissettik. Sonra konuşamıyorum ya. Devam eder misin? Vallahi çok korkunçtu yani.
Sonra o korkuyla tabii ilk defa yaşıyoruz depremi de. O korkuyla bir anda hemen dışarı çıkalım dedik. Öyle aşağı indik. Şu anda bekliyoruz herhangi bir artçı sarsıntı olmamasını temenni ediyoruz. Bekliyoruz yani.
İşte ablamı falan uyandırdım aşağı indik direkt.
E, evlere girmiyorsunuz herhalde şu an için.
Evet girmiyoruz hayır. Tekrar olur diye korkuyorum ben açıkçası. İlk defa yaşıyorum böyle bir şeyde. Öyle korktuk yani.
Sallandık. E, yok yok evdeydim ben.
Geceyi arabada mı geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Ofiste.
Ofise gideceğiz. Şimdi evlere, ofise falan bir yere girmiyorsunuz herhalde.
Yok yok. Kenara gidip bekliyoruz yani.